Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu sistemle yüzde doksan başarı oranına sahip. Yalnız sadece basitçe anlatacağım. Yalnız sadece burada e, bir gösterge olarak göstereceğim. Şimdi mesela şey olarak bir analiz olarak göstereceğim. Bunun tabi devamı var. Şimdi bakalım, hemen kısa bir video yapmak istiyorum. Şöyle şuradaki şöyle bir V oluşumu, ikinci V oluşumu böyle olabilir. Böyle de olabilir. Yani ikinci V daha büyük de olabilir. Geldi buradan döndü diyelim fiyat. Şunun üzerinde kapattığı anda alım yapılıyor. Ve hedefi de buraya kadar. Yani şu bölgenin üzerinde alım yapıldı. Burada alım yapıldı. Hedefi buraya. Burada bitiyor işte. Sonra şu bölge açıldığı için şurada bir gelip